Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Barış Baktaş'ın neredeyse ölmesini izlemek çok keyifli. Ne olduğunu öğrenince çok şaşıracaksınız. Geçtiğimiz gün, sevilen Türk oyuncu ve şarkıcı Barış Baktaş'ın hayatının son günü olabilirdi. Her şey sabahın erken saatlerinde, normal bir gün gibi başlayan bir kahvaltıyla başladı. Ancak yaşananlar o kadar beklenmedikti ki, olaylar zinciri Barış Baktaş'ı ölümün eşiğine sürükledi. Peki ne oldu? İşte perde arkasındaki tüm detaylar ve büyük sır. Güne gözlerini açtı ve hayatını değiştirecek röportajı dinledi. Yakışıklı oyuncu Barış Baktaş her zamanki gibi sabahın erken saatlerinde uyandı. Sete gitmeden önce güzel bir kahvaltıyla güne hazırlanırdı. Elinde bir gazete, gözlerinde tatlı bir düş. Ama o gün her şeyin değişeceğini bilmiyordu. Televizyonu açtığında bulduğu şey sadece haber değildi. Bomba gibiydi. Annesi kamuoyuna çok sert bir röportaj verdi. İlk cümleyi duyduğunda her şey dondu. Ne olursa olsun gerçeği söyleyeceğim. Barış, annesinin sesini duyunca hafifçe gülümsedi. Ancak birkaç saniye içinde o gülümseme yerini şaşkınlığa, ardından öfkeye ve en sonunda da derin bir üzüntüye bıraktı. Çünkü annesi, oğlunu kameraların önünde en zayıf noktasından vuruyordu. Oğlum ailemizi hayal kırıklığına uğrattı. Annesi röportajında, Barış'ın yıllardır aile değerlerine sırt çevirdiğini, kendi çıkarları uğruna sevdiklerini unuttuğunu iddia etti. Bu açıklamalar Barış'ı ve ekran başındaki herkesi şaşırttı. Ama ona göre bu sadece bir haber değildi, çocukluğundan beri taşıdığı yüklerin patlamasıydı. Gülümle evliyken Yağmur'la birlikte olmasını asla kabullenemedim. O artık bizim bir parçamız değil. Annesi söylüyordu. Bu cümle Barış'ın yüreğine saplanmış bir hançer gibiydi. Yıllardır bastırdığı suçluluk, hayal kırıklığı ve pişmanlık duyguları birdenbire yüzeye çıktı. Yumruklarını sıktı, gözleri yaşlarla doldu. Kendisini seyrettiği kendi yansıması bile ona yabancıydı. Gerginlik krize dönüştü. Dakikalar geçtikçe Barış'ın nefes alışverişi değişmeye başladı. Yardımcısı onun durumunun kötüleştiğini fark etti. Yüzü solgundu ve göğsünü tutuyordu.
Nefes alışverişi zordu, sanki kalbi göğsünden fırlayacakmış gibiydi. Ambulans çağrıldı. Barış Baktaş hastaneye kaldırıldığında bilinci açıktı. Ancak aşırı kaygılıydı. Acil servise götürdüklerinde kalp atışları düzensizdi. İlk müdahaleyi yapan doktor, kalp spazmı geçirdiğini ve durumunun çok ciddi olmasa da kritik eşikte olduğunu belirtti. Yağmur Yüksel'in sosyal medya patlaması. Barış'ın hastaneye kaldırıldığını duyan sevgilisi Yağmur Yüksel çılgına döndü. Tüm planlarını iptal edip hastaneye koştu. Ağlıyordu. Ancak tepkisi sadece gözyaşlarıyla sınırlı kalmadı. Sosyal medyadan yaptığı paylaşım infiale yol açtı. Barış'a bir şey olursa hayatını mahvederim. Bu sözleri hatırlayın. Şu an nefes alamıyorum ama onu yalnız bırakmayacağım. Bu söz.